Evet, şimdi EYT'yi konuşuyoruz. Nasıl olacak düzenleme, içeriğinde neler olacak diye konuşuyoruz ama bir de 2000 öncesi, 2000 sonrası emekli olan 5 milyon kişi var.
İntibak.
Onların beklediği bir intibak yasası var, intibak düzenlemesi var.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Beklentiler tam ne yönde? 3000 liralık farktan söz ediyoruz. Ona birazdan geleceğiz ama önce diğer beklentilerden başlayalım sohbetimize.
Şimdi yani yaşa takılanlarda sorun nedir? Kanun çıktığında 99'da o tarihe kadar olmayan yaş sorununun ortaya gelmesidir. Dolayısıyla yaşa takılanlar diyor ki biz işe girdiğimizde yaş şartı yoktu. Dolayısıyla biz yaş şartına tabi olmamamız lazım. Ama o çıkan yasa böyle çıktı ve biz o tarihten itibaren de yaşa takıldık. Tabii bu konu Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Anayasa Mahkememiz ne yazık ki sosyal güvenlikte kazanılmış hakları kabul etmiyor. Bu neden beklenen hak olarak kabul ediyor. Şimdi ben önce şunu sormak istiyorum. Peki o tarihte yaş düzenlemesi geldi. Ayrıyeten başka şeyler de geldi. Aylık bağlama parametreleri değişti. Bakın o tarihe kadar aylık bağlama parametrelerinde gibi sistemi varken orada aylık bağlama sistemi tamamen değişti. Güncelleme kat sayısı ve bunun yanında da aylık bağlama oranlarında ciddi düşüşler yani yaşanmaya başladı. Dolayısıyla şimdi şunu sormak istiyorum. Yaşa takılanları emekli ederken o tarihteki aylık bağlama sistemi mi nazar alacaksınız yoksa bu tarihtekini mi, bugünkünü alacaksınız? Bugünkünü alacaksanız çok düşük aylık bağlama oranları. Mesela 2900 lira civarlarında aylık bağlama oranları var. Asgari ücretten ödeyenler için.
Peki düşmesinde ne etkili oldu Cafer Bey?
Dolayısıyla efendim düşmesinde gerek 2000, gerek 99'da çıkan yasada aylık bağlama oran parametrelerinin değişmesi, gerekse 2008 yılında hele çıkan yasayla beraber aylık bağlama mesela güncelleme katsayısı 2000-2008 arası, yani güncelleme dediğimiz ödediğiniz primlerin büyüme oranına göre güncellemesi %100 iken 2008'den sonra %30 alınmaya başladı.
Sözünüzü kestim ama. Hı hı.
Kaybı biliyor musunuz? Görüyor musunuz? 3'te 1'e kadar düştü. Aylık bağlama oranları %60'lar seviyesindeyken bu da maaşı, aylık bağlanacak maaşı etkiliyor. %32'ler 33'ler seviyesine düştü. Yani burada çok ciddi bir kayıp yaşıyoruz. Dolayısıyla şu anda zaten asıl sorun çalıştıkça, Türkiye'de çalıştıkça şu anda emeklinin alacağı emekli aylığı düşüyor maalesef. Yani şu anda 2000 öncesi emekli olanla şu anda emekli olan arasında yarı yarıya Yani %100'e yakın bir fark oluştu maalesef. Yani bunun nedeni bu sistem. Biz onun için intibak diyoruz. Yani eğer siz emekliliğe yaşa takılanları bu intibakı yapmadan emekli ederseniz, onlar emekli olduğunda ellerine çok az miktarda emekli maaşlarını aldıkları zaman bu sefer moralleri daha da bozulacak ve hayal kırıklığı yaşayacaklar. Bu nedenle biz öncelik intibak diyoruz. 2000 öncesi intibak yapıldı. O katsayı var orada. Katsayı düzenlemesi var. Bu bakın bugün emekli olan 3 ayrı sistemden maaş bağlanıyor. Yani 2000 öncesi primleri için ayrı bir emekli maaşı bağlanıyor. 2000-2008 arası için ayrı bir emekli maaşı hesabıyla maaş bağlanıyor. 2008 sonrası ayrı bir hesaplamayla maaş bağlanıyor. Ve bu üç, biz buna kısmi aylık diyoruz. Üçünün toplamından aylığı bulunuyor. Eğer siz 2008 sonrası sistemde fazla kalmışsanız sizin aylığınız düşüyor. Yani dolayısıyla şu andaki sistem kaldıkça, prim ödedikçe aylık artması gerekirken aylığınızın düşmesine neden oluyor maalesef. Bu nedenle aslında bu yaşa takılanların ilk çıkış nedeni de bu. Eğer siz yaşa takılanların aylıkları çalıştıkça artan bir sistem gelse yaşa takılan arkadaşların bir şikayeti olacağını zannetmiyorum. Yani burada maalesef sistemde kaldıkça ve asgari ücretten prim ödemeye devam ettikçe düşen bir aylık sistemimiz var. Bunun ortadan kalkması için yani bugün örneğin bugün emekli olan dediğim gibi 3 aylık sistem 2000 öncesi hesabı yapılırken nereden yapılıyor? Eski yani o zamanki sistemden.
Hı hı.
Halbuki onlar hepsi intibak aldı. Şu anda emekli olan bunu yapılırken ona intibak yapılmıyor. Kayıp bakın, kayıp da burada. İşte bunun için intibak diyoruz. Diğer taraftan büyüme katsayıları güncellendi. 2010 yılından bu yana yani 11 yılından 16 yılına kadar büyüme rakamları güncellendi ve bir artış var bunlarda. Ama şu anda aylıklar hesaplanırken bunlar nazara alınmıyor. Bunların nazarı yani yeni belirlenen büyüme rakamları, revize edilen büyüme rakamlarına göre aylık hesaplanması lazım. Bu hesaplanmıyor. İşte bunun için intibak diyoruz. Bu nedenle intibak yapılmadan EYT
O zaman Cafer Bey şöyle desek doğru olur mu? Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı Aralık sonuna kadar bir EYT düzenlemesinin yetişeceğini sinyalini veriyor. Zira bakanlar da aynı şekilde. Ancak yetişen EYT düzenlemesi intibak olmadan altı boş bir düzenleme mi olacak size göre?
aynen öyle.
Söylediklerinizden anlaşılan.
Aynen öyle. Yani o ve çok cüzi bir maaşlarla bir aylık bağlanacak ve arkadaşlar dediğim gibi en kısa sürede bu tepkiyi ondan sonra da yaşa takılanlar bu sefer işte bu aylıklarımızın düzeltilmesi, ben onun için bakın bu yasa çıkmadan bu intibak meselesi hallolmalı.
Ve ondan sonra yaşa takılanlarla ilgili evet yaş tamam haklılar, işe girdiklerinde yaş yoktu ama aylık bağlama oranları da böyle değildi. Eğer hukuka dönüyorsak, hukukta kazanılmış hakkı ortaya koymak istiyorsak bunun böyle olması lazım. Bu nedenle bir an önce intibakın çözülmesi, intibakın yapılması ve ondan sonra yaşa takılanların emekliliklerinin sağlanması lazım geldiği görüşündeyim. Yoksa çok mağdur olacaklar. Bakın buradan uyarıyorum.
Kapsamlı bir düzenleme yapıldığı söyleniyor, hazırlandığı söyleniyor.
İşte inşallah bu dediklerimizi gündeme getirmek için çalışılıyorlardır.
Sizce evet.
Yani inşallah bu bizim görüşümüz. Çağırsınlar emekli derneklerini bakın. Emekli dernekleri bu işin içinde yaşayan ve işin mutfağında olan, biz işin mutfağındayız.